Film Hikayeleri'nden herkese merhaba. Bugün sizlerle mayına basan bir askerin elli iki saat boyunca verdiği yaşam mücadelesini anlatan Mine adlı sürükleyici bir filmden bahsedeceğiz. Videoda bolca spoiler var. İyi seyirler. Film, özel operasyonlarda görevli bir asker olan Mike'ın havaalanında genç bir kadına veda etmesiyle başlıyor. Mike, bir sonraki görevine bir helikopterle seyahat ediyor. Sonraki sahnede Mike ve gözcüsü Tommy, çöle bakan bir uçurumun üzerine kurulup hedeflerinin varmasını beklerler. O sırada yaya olarak birden fazla kişiyi fark ederler. Diğer tarafta da çok sayıda silahlı araç yaklaşmaktadır. Mike'ın hedefi altmış beş yaşındaki terörist Said Asif'tir. Ama bir sorun vardır. Grup bir evlenme töreni için toplanmıştır. Damat hedefin önünü kapattığından askerler masum birini vurmamak için tereddüt eder. Bu sırada iki asker aşağıdakiler tarafından fark edilir. Onlara ateş açıp kaçarlar. Mike ve Tommy ise silahlı adamlar onları kovalamaya başlayınca geri çekilmek zorunda kalır. Peşlerindeki adamlardan kurtulduktan sonra iki asker merkezi arayarak tahliye talebinde bulunur. Ancak onlara nehri geçmeleri gerektiği söylenir. Yol yaklaşık beş saat sürecektir. Ama kum fırtınaları ve kavurucu sıcak işlerini daha da zorlaştırır. Tommy yol boyunca Mike'a ailesinden, oğlundan bahseder. Mike da kız arkadaşına evlenme teklif etmek istediğini ama buna çekindiğini söyler. Çölden geçerken rüzgarın sürüklediği bir uyarı levhasını görürler. Mike bu çöle otuz üç milyon mayın gömüldüğünü hatırlayarak tabelayı ciddiye alır. Ama Tommy bunun sadece düşmanları uzak tutmak için uydurulmuş bir yalan olduğunu söyler. Onun korkusunu gidermek için geri geri sert adımlarla yürür ve gördüğün gibi burada mayın falan yok der. Ama tam bu sırada bir patlama olur ve Tommy bacaklarını kaybeder. Mike o şokla bir adım daha attığında ayağının altındaki mayının klik sesini duyar. Olduğu yerde donup kalır. Bu sırada Tommy çığlık atarak acı içinde titremektedir. Hareket edemeyen Mike, Tommy'yi sakinleştirmeye çalışır. Tommy'nin oğlundan söz ederek onu çektiği acıdan uzaklaştırmayı dener. Tommy ise askerlerin ön ceplerinde taşıdığı morfini kullanır. Ardından biraz uzağında kalan telsiz çantasına uzanmaya çalışır. Mike, Tommy'ye yardım etmek için ayağını mayından çekmeyi düşünür. Mayınlar çok eski olduğu için patlamayabileceğini söyler. Ama Tommy onu bu düşüncesinden vazgeçirir. Tommy, Mike'a ne olursa olsun hayatta kalması gerektiğini söyledikten sonra daha fazla dayanamaz ve ölür. Mike çaresizce çığlık atmaya başlar. Tek başına hareket edemeden çölde mahsur kalmıştır. Çok geçmeden ayakta durmaktan yorulur ve tek dizinin üstüne çöker. Mike, Tommy'nin yanında duran telsizi bir şekilde alması gerektiğinin farkındadır. Telsiz çantasını kendine doğru çekmek için ayakkabı bağcını bir baltaya bağlar. Ancak telsizin pilinin bittiğini ve yedek pilin Tommy'nin vücudunda olduğunu görür. Mike üzgündür ama başka bir plan düşünür. Telsizi güneş enerjisiyle şarj etmek için elindeki malzemelerle derme çatma bir düzenek kurar.
Sonunda merkezde bağlantı kurmayı başardığında durumu anlatır ve acil tahliye talep eder. Ancak kurtarma helikopterlerinin kum fırtınaları nedeniyle bulunduğu yere uçamayacağı söylenir. Her şey yolunda giderse karadan ona ulaşmak elli iki saat sürecektir. Mike saatinde bir geri sayım ayarlayarak kurtarılmayı beklemeye başlar. Ama bir süre sonra büyük bir kum fırtınası tüm gücüyle vurur. Bir ayağı mayındaki Mike kıpırdamadan beklemeyi başarır. Fırtına Tommy'nin cesedini Mike'ın hemen yanına, telsizi ise çok uzağa sürüklemiştir. Saatler geçer. Mike'ın suyu biter ve giderek çaresizleşir. Pes etmek üzereyken uzaklardan zikzak çizerek kendisine doğru gelen bir köylüyü fark eder. Mike onu mayın konusunda uyarmaya çalışır ama adam zaten her şeyin farkındadır ve mayınların yerlerini ezbere bilerek yürümektedir. Mike susuzluk yüzünden ölebileceğini söyleyerek köylüden yardım ister. O da matarasını alarak uzaklaşır. Tamamen susuz ve çaresiz olan Mike artık idrarını içmeye başlamıştır. Bu sırada yine tepenin ardından gelen bir köylü çocuk görür. O da tüm mayınların yerini bilerek yanına kadar gelir ve ona su dolu matarasını uzatır. Mike küçük kızdan telsizin olduğu çantayı da ona getirmesini söyler. Ama çocuk anlamaz. Sesini yükselttiğinde de korkarak kaçar. Gece olduğunda çöl sıcağı yerini dondurucu soğuğa bırakmıştır. Mike ısınmak için ateş yakar ve telefonundan kız arkadaşının fotoğraflarına bakarak motive olmaya çalışır. Bu sırada vahşi hayvanların seslerini duymaya başlar. Yorgunluktan bir süre sonra kendinden geçer. Uyandığında ateşin söndüğünü, etrafının vahşi hayvanlarla çevrildiğini fark eder. Hayvanlardan birkaçı Tommy'nin cesedini sürükler. Mike kendisine saldırmak üzere olan bir diğerini ateş eder. Kaçan hayvan bir mayına basar ve patlama diğerlerini de uzaklaştırır. Sabah olduğunda köylü adam yeniden yanına gelir. Mike'a bir mayına basıp çölde gece boyu vahşi hayvanların ortasında hayatta kalmayı başardığı için çok şanslı olduğunu söyler. Mike'a uzaktaki telsizini getirir ve gider. Artık son yirmi dört saat kalmıştır. Mike bu sırada halüsinasyonlar görmeye başlar. Ölen arkadaşı Tommy yanındadır ve ona dayanmasını söyler. Gece olduğunda kendini yine hayvanlarla çevrili bulur. Karanlıkta arka arkaya onlara ateş etmeye başlar. Güneş yükselirken Mike etrafında ölü hayvanlarla görülür. Onlarla savaşarak hayatta kalmayı başarmıştır. Mike o çölde tek başına bir ayağı mayının üzerinde tam kırk beş saati geride bırakmıştır. Son yedi saat için dayanmaya çalışırken merkez onunla iletişim kurar. Haberler kötüdür. Kurtarma ekibinin lideri bazı sorunlar yaşadıklarını ve on yedi saat daha dayanması gerektiğini söyler. Mike daha fazla dayanamayacağını söylediğinde telsizden kız arkadaşı Jenny'nin sesini duyar. Mike onunla vedalaşır ve geri dönemeyeceği için özür diler.
Bağlantı kesildikten sonra yeniden halüsinasyonlar başlar. Jenny, çölün ortasında bir kanepede oturmaktadır. Ona uzanmaya çalışan Mike artık daha fazla dayanamaz ve kendinden geçer. Tam düşmek üzereyken onu tutan ve ayağına basarak mayının patlamasını engelleyen yine köylü adam olmuştur. Hayvanların açtığı yaralara merhem sürer. Kendisinin de bir kez mayına bastığını ve bir bacağını kaybettiğini anlatır. Ama bunun dünyanın sonu olmadığını, sevdiklerine kavuşmak için bunu göze almasını ister. Onu pes etmemesi için cesaretlendirdikten sonra oradan uzaklaşır. Kurtarma ekipleri yaklaştıklarında tam yerini bulabilmeleri için bir işaret fişeği kullanmasını isterler. Mike işaret fişeğini alır ama daha kullanamadan teröristler tepeden ona ateş etmeye başlar. Bu ateşte hem yaralanır hem de yakınlarında birkaç mayın patladığı için elindeki fişek uzağa fırlar. Bu sırada toz bulutundan yararlanan Mike, keskin nişancı tüfeğiyle onları öldürmeyi başarır. Artık bayılmak üzeredir. Fişek uzağında kalmıştır. Yerini belli etmek için ulaşması şart olduğundan her şeyi göze alıp en azından hayatta kalmak için ayağını mayından çeker. Ama patlama olmaz. Bastığı şeyin aslında bir teneke kutu olduğunu görür. Köylünün en başından beri haklı olduğunu, cesaret ederek daha önce adım atması gerektiğini düşünür. Mike son gücüyle işaret fişeğini ateşler ve bayılır. Kurtarma ekipleri onu bulur ve eve dönmeyi başarır. Havaalanında kız arkadaşı Jenny onu mutluluk gözyaşlarıyla beklemektedir. Mike ona sarılmadan önce tüm film boyunca yaptığı gibi diz çöker ve ona evlenme teklif eder. Videoyu sevdiyseniz beğene basmayı ve yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.